İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için.
Demek üç mesele var. İhlası kazanmak, muhafaza etmek ve manileri def etmek. Bunların üçü de ihlasa dahil. İhlası kazanmak, muhafaza etmek ve manileri def etmek. Bu üçü de ihlasa dahil. Manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun diyor. Tekrar oku cümleyi.
İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Birinci düsturunuz: amelinizde rıza-yı ilahi olmalı.
Evet, bu bu yani ihlasta, ibadette, ihsanda, ikramda, kullukta hepsi bu. Amelinizde rıza-i ilahi olmalı. Bunu yakalayan adam ilmi de, hikmeti de, marifeti de hepsi yakalamıştır. Yaptığı işi sadece Allah için yapabilmek. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Sadece onun rızası. Ama bu çok yüksek bir mertebe. Çok yüksek bir mertebe. Bizim gibi insanlara hemen hemen hiç yol kapalı yani. İlla işin içine bir şey karışıyor. Ya menfaat, ya şu, ya bu, ya öbür bir şey karışıyor yani. Misalini verdim geçenlerde. Karabük'ten bir İstanbul'a hizmet var. Esnaf bir arkadaş, iyi bir tüccar. Alışverişini de İstanbul'dan yapıyor daimi. O hizmet için İstanbul'a gidiyor ki ya kitap götürüyor ya getiriyor bir şey yani hizmet. bin dokuz yüz altmış en şiddetli zamanlar. Gidiyor, o hizmeti yapıyor. Mesela kitap getiriyor, Karabük'e bırakıyor. Ondan sonra kendi alışverişi için ayrı gidiyor İstanbul'a. İkisini birden yapmıyor. Hizmete gitmiş, diyor o işini yapıyor, hizmeti sadece hizmet için. Hizmet işini yapıyor, onu getiriyor, yerine teslim ediyor. Ondan sonra ticaret için tekrar, halbuki yani bir iki saatini ayırsa o işini de yapacak. Ayırmıyor. Hizmete karıştırmıyor bu işi.
Altı saatlik yol, beş saatlik yol gidip gelme, masraf da ayrı, zaman da ayrı. Ama önce hizmeti, işini tam yapıyor, getiriyor, teslim ediyor. Ondan sonra gidiyor, kendi işini yapıp geri geliyor. Olan bir şey bu. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Onu, o işi sadece Allah için çıkmış yola, onu yapıp getiriyor. Sonra kendi işi için gidiyor. O da Allah içindir. Ayrı mesele. Karışıktır. Demek ki amelinizde rıza ilahi olmalı. İmam Ali Efendimizin o kefereyi öldüreceği zamanki vaziyeti. Ben seni Allah için öldürecektim. Ama sen aşağıdan tükürünce hiddetlendim. Nefsim işin içine karıştı. Onun için seni öldürmeyeceğim dedi. O harpte, o şiddetli vaziyette, o celalli vaziyette bu ince ihlas, bu ince tel, bu ince name, bu ince Allah, Allah için oluş. Nasıl bir keyfiyet? Amelinizde rıza ilahi olmalı. Diğer bütün şeyler, yani Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürdür namazın manası. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürdür. E bunların hepsi masa Allah için olmak lazım geliyor. Tesbih, tazim ve şükür. Hulasa amelinizde rızayı ilahi olmalı. Amelinizde rızayı ilahi olmalı. Niyetiyle, fiiliyle, her şeyle sadece Allah için olmak. Bu işin aslı. Böyle olan da işi bitirmiş yani. Böyle olan da işi bitirmiş. Ama kaç kişiye müyesser? Kaç dakika tutabiliyoruz? Böyle bir keyfiyet kazandığımız zaman ne kadar elimizde tutabiliyoruz? Elbette hayatımızda tuttuğumuz anlar vardır bunu. Ama ne kadar devam ediyor? Ne diyor? Kazanmak, muhafaza etmek, manileri def etmek. Kazanmak bazen kolay oluyor, tutuyorsun onu. Ama devam beş dakika, on dakika, bir gün fazla yok. Muhafaza etmek. Evet.
Birinci düsturunuz amelinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder.
Bir nevi efendim bu şehadetname mi oluyor yani talebelerin? Yani şimdi bu düsturları daha önceden bilmeden, öğrenmeden kazanmak da mümkün değil efendim. Yani sünnet-i Resulullah dairesinde, fıkıh dairesinde, yani şeriatın, şeriat dairesinde bilinmesi gelen bazı şeyleri
İşte şeriat dairesinde, ümmet dairesinde ilim var. İhlas var, amel var. Üç şey. İlim var, amel var, ihlas var. Üç şey. Şimdi ilimle amel sabitleşmiş. Bunlar kitabileşmiş, kanunlaşmış. Ne önü ne arkası mümkün değil. İşte namaz nasıl kılınır, namazı kim neler bozar, bunlar sabit bilinen şeyler. Hac da aynı. Yani ilim karar kılmış. Amel de karar kılmış. Yani bin beş yüz senedir ümmet bunu işleye işleye namaz nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur malum. Geriye ihlas kalıyor. Bu amellerin ve ilimlerin ruhu ihlas. Yani Allah için yapılmış olması. Allah için yapılmış olması. Mesela eskiden büyük zatlar talebelerinde dünya meyli sezince ona ilim vermeyi kesiyorlarmış. Bu dünyaya kullanır ilmi diyorlarmış. Bu ilmi dünyaya kullanır. Bu ilmi kazancına kullanır diyorlarmış. Bu çok vaki bulmuş bir şey. Vermezlermiş ona ilim. Talebelikten çıkarırlarmış. İhlas, yani ilim, amel, ihlas. Bu üç şey. İlimle amel belli. Oturmuş, kalıplaşmış, kesinleşmiş. İlerisi gerisi yok. Ama ihlas her zaman, her yerde değişebilir. Dikkatle üzerinde bulundurulması lazım gelen bir mesele. Bizim mesleğimizde ise, Risale-i Nur mesleğinde ise işin aslı, yani işin üzerine bina edildiği şey, ümmette üçte biri. İhlas üçte biri. Her ne kadar amelin ve ilmin de ruhu ise de üçte biri. Fakat Risale-i Nur hareketinde işin hepsi, aslı, esası, tamamı, temeli. O olmadı mı olmuyor.
Çünkü Risale-i Nur mesleği hususi bir meslek. Ümmet karargahında ümmet prensiplerine aykırı olmadan has bir eğitim görmektir. Özel bir eğitim görüyor Nur talebeleri. Onun için bazı medrese hocalarının vesairenin tersine giden şeyler oluyor bizim hareketlerimizde. Haklılar. Ama esasa aykırı değil. Yani medresede ümmet çapında bir yanlışı söylemek, bir yanlışı tenkit ederek düzeltmeye çalışmak gayet makul, güzel bir şey. Bilhassa medreselerde böyle yetişiyorlar talebeler. Ya bizde yasak. Yasak olması ümmetin gidişine ters değil. Özel bir vaziyettir bu. Özel bir vaziyettir. Yani mesela askeriyede devlet askerin her şeyini temin eder. Ama bazı askerleri götürüyorlar, dağa bırakıyorlar. Diyorlar bir ay burada ye, iç, her şey senin. Bu dağın her şeyi senin. Yılanı, akrebi, çayanı, neyi varsa senin diyorlar. Sen burada bir ay yaşayacaksın. Komando eğitim yaptırıyor ona. Özel eğitim yaptırıyor ona. Bu askerlik prensibine aykırı değil. Ama askerliğin içinde özel bir şey bu. Has yetiştiriyor onu. Bir iş için yetiştiriyor onu. Şu kadar gün git dağda ne yersen ye diyor. Her şeyini alıyor elinden, git dağa diyor. Bir ay sonra seni gelip buradan alacağız. Veya bunun gibi. Ben askerlik işini çok bilmiyorum ama orada özel bir eğitim oluyor. Ona mahsus. Onun yapacağı işe göre bir eğitim oluyor. Risale-i Nur talebeleri özel eğitim görüyorlar. O da nedir? Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akeranesini ortadan kaldırmak için. Bizim vazifemiz var yani. Bizim vazifemiz var. Gaye-i hayal olmazsa, nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere dönüp etrafında dolaşır. Gaye-i hayalimiz var bizim. O bizim hedefimizden sap, unuttuğumuz an nisyan veya tenasi etse, nisyan veya tenasi etse, unutsa veya unutmuş ayağı numarası yapsa, o zaman başlar eneler kabarmaya, başlar herkes baş olmak sevdasına düşmeye, başlar tenkitler, başlar birbirinin aleyhinde konuşmalar, dedikodular. O zaman başlar.
Gaye-i hayal olmazsa, nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere dönüp etrafında dolaşır. Bir adam kendi çemberi içindeki Risale-i Nur dairesi, bilhassa bizim Aczmendi için konuşalım. Aczmendi arkadaşları için kendisi de bir tenkit fikri husule geliyorsa derhal kendini kontrol etmeli. Hedefinden şaşmıştır o. Hedefini unutmuş veya unutmuş görünüyor. Nisyan veya tenasi etse ezhan enelere dönmüştür. Etrafında dolaşır, onu şişirir, onu dürter, onu tahrik eder. Burası da böyle değil mi? Burası da şöyle değil mi? Bir yanlışı doğrultmanın bizim dairemizde bir yanlışı doğrultmanın en doğru şekli o yanlışı görmemektir. Bize mahsus bu. Bu özel eğitimdir. Bu özel eğitim. Bir yanlışı doğrultmanın en doğru şekli. Aczmendi dairesinde, Risale-i Nur dairesinde o yanlışı görmemektir. Samimi görmemektir. Kendini zorlayarak görmemek değil. Eğer samimi görmüyorsa o mesleğe dahil olmuş bir adamdır. Kendisini zorlayarak yapıyorsa daha çıraktır. Eğitim görmesi lazım. Zorlayacak, zorlayacak ta ki o kendisinde iklim olana kadar görmeyecek vaziyete gelecek. Özel eğitim. Bu umumi İslam dairesi içerisinde ters gelecek bir şey değil. Ama umumi yapacağı bir şey de değil. Dedim ya. Bu has eğitimdir. Biz ne zaman ki hedeften şaştık, maksat güzel binalar, merdivenlerin halılı olduğu binalar, maksat efendim güzel toplantı salonları vesaire oldu. Hedeften şaştık. Ondan sonra birbirini tenkit başladı. İstanbul Ankara'ya bayrak açtı. Ankara İstanbul'a bayrak açtı. Silahlarla kütüphane, kitap, kitaplıklar basıldı. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i taklit ediyor diye mahkemelere başvuruldu. Ondan sonra başladı bu. Sebebi bu. Hedeften şaştık. Bir şey mav'udiye lehinde istimal edilmezse matlup eseri göstermez. Ne için kurulmuş? O iş için kullanılmazsa matlup eseri gösterilmez. E şimdi mesela bir askeri kışla Büyük, geniş bir bina. Güzel, hoş. Ama kışla olarak yapılmıştır orada. Cami olarak kullanılamaz mı? Kullanılır. Ama camiye, yani camiye uymaz yani, yani uymaz yani. Caminin ruhaniyeti, halaveti, kuruluşu, temeli başkadır, kışlanın temeli başkadır yani. Orayı askeriye, askeriye göre yapmışlardır. Binanın genişliği cami olması için kifayet etmez. Camideki ruhaniyet ayrıdır. Mav'udiye lehinde istimal edilmezse matlup eseri göstermez. Biz bunların hepsini atlat, atladık. Cumhur-u avamı bürhandan ziyade, ziyade mehazdaki kutsiyet imtisale sevk eder. Ne söylemişe bakmaz insanlar. İnsanların yüzde, yüzde sekseni ne söylemişe bakmaz. Kim söylemişe bakar. Eğer o kimi vücuda getirmezsen, merci vaziyetine getirmezsen, ümmetin merciği durumuna getirmezsen, ümmet başı boş kalır. Ümmet her söylenen şeyi mantığa vurup iyi mi, doğru mu, kötü mü sezecek kabiliyette değildir. İnsanların yüzde sekseni böyledir. Sen fıtrat kanununu değiştiremezsin. O halde salih, Allah'ın yolundan ayrılmayacağına emin olduğun istikametli, dürüst insanları ümmetin önüne geçirmek, merci haline getirmek lazım geliyor. Ne söylediğine bakmaz insanlar, kim söylediğine bakar. E sen bizim Elazığ'da Hulusi Bey'i biliyorsun. Alevisi de komünisti de dahil Hulusi Bey'e muhalif tek adam yoktur. O da ayrı bir velayet şekliymiş. Mustafa Osman Efendi söyledi. Dedi herkesin kabul ettiği velayet şekli, şekilleri vardır. Onda gavur Müslüman fark etmiyor dedi. Herkes onu tasvip eder. Hulusi Bey'de öyle bir şey vardı. Yani adam zındık din düşmanı, Hulusi Bey dedin mi duruyor. Sözü hüccet. <laughs> Ona da hüccet. Hulusi Bey şöyle demiş. Kimse gidip fıkıh kitabını araştırmaz, karıştırmaz. Tasavvuf kitabını karıştırmaz. Hulusi Bey öyle demiş. Efendi buyurmuştur, tamamdır. O kadar. İşte o efendiyi seçip, böyle efendileri seçip, yanlışa gitmeyecek, dürüst, karakterli, şer'i, müteşerri insanları seçip, ümmetin önüne merci yapmak lazım geliyor. Ta ki ümmet onun sözüyle istikametini kaybetmesin. Ümmetin yüzde sekseni araştırmayla hakikati bulacak kabiliyette değil. Tahkikatıyla hakikati bulup onunla amel edecek durumda değil. Yüzde seksen bu. Yüzde seksen.
Şimdi <clears throat> bu ihlasın temel köşe taşlarını teşkil eden şeyler bırakılınca Risale-i Nur ne için gelmiş? Mavudiye lehi nedir yani? Ya Bediüzzaman Hazretleri canı sıkılmış, şu ümmete ilmin boşa gitmesin deyip oturup kitap mı tasnif etmiş yani? Öyle yapmamış. Öyle yapmamış. Avcı hattında Rus'a karşı harp ederken İşaratül İcaz'ı yazdırmış. O İşaratül İcaz'daki o incelikleri, o Kur'an'ı incelikleri, lamı, mimi, kaç tane, kaç, öndekine, arkadakine, münasebetine, bu, bu incelikleri at sırtında düşman cephesinde yazdırmış. Şimdi böyle yazılmış, bir hedef istihdaf etmiş, hedefine bir şey konmuş bir hareket, hedefini unutursa, onun müntesipleri hedefini unutursa veya kendisi dahi, Bediüzzaman Hazretleri dahi hedefini unutsaydı veya unutmuş görünseydi, laubali şeylere dalsaydı, sanki aklında yokmuş gibi, o zaman o hareket matlup eseri göstermez. İnsanların enaniyetleri kabarır. İnsanlar birbirlerinde kusur kabahat aramaya başlar. Çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Bizde tashihi lazım gelen, tamiri lazım gelen, tedavisi lazım gelen kalbi hastalıklar var. Mesleki olarak konuşuyorum. Umum İslam çemberinde konuşmuyorum. Risale-i Nur Dairesi ve Aczmendi için konuşuyorum. İçinde bir kardeşinin yaptığı işe karşı tenkit, tepki meydana geliyorsa derhal kendine dön. Ben hedeften şaşmışım de. Çok net konuşuyorum. Derhal sen seni laboratuvara yatır. Tamire, tasfiye yatır. Yanlışın var. Çünkü onun yanlışına karşı yaklaşma şekli bizim dairede öyle değil. Önce kabul, sonra bakarsın, ya bu böyle olsa daha iyi olur, tenkit olarak değil. Hemen onun yanına gidersin, hele kardeşim biraz otur bir nefes al ya, biraz da ben yapayım dersin. Doğrusunu yaparsın, o da görür o doğrusunu, öyle düzeltir.
Kuruluş böyle. Temel böyle. E biz böyle yapmadık ya. Biz böyle yapmadık. Ve la teşterû bi ayati semenen kalila. Çok az bir baha ile Allah'ın ayetlerini sattık. O az baha nedir? Nefsin hoşuna giden şeyler. Biraz nefsi ferahlayacak. Kardeşi, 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 karşıdakinin yanlışını bulmuş olacak. Onunla ferahlıyor. Bu senin için felaket. Onun yanlışından dolayı sen ferahlıyorsan bu senin için felaket. Bizim bir hedefimiz var, hedefimiz. O hedef tahakkuk etmedikçe hiçbirimiz ne adamız, ne Müslümanız, ne muvahhidiz, ne namusumuz var, ne haysiyetimiz var, ne şerefimiz var, ne vatanımız var, ne hiçbir şeyimiz yok. O da nedir? Kemalizm yıkılacaktır. Mustafa Kemal'in dini yıkılacaktır. Bu yıkılmadıkça hiç müstesnası yok. Hepimiz mütesavi, biraz namussuz, namussuzlarız, biraz şerefsizleriz, birer haysiyetsiz insanlarız. Kimse kendisine ne namus, ne şeref, ne haysiyet paye, payesi görsün. Bu böyledir. Bediüzzaman'ın hedefi tahakkuk etmedikçe, Kemalizm bu memleketten sökülüp atılmadıkça söylediklerimi aynen bin defa tekrar ederim. Hedefimiz budur. Bu hedeften şaşmışsın, büyük salon yapmışsın, on bin kişi seni dinliyor. Mühim değil ki bu. Bu mühim değil ki. Bir ses sanatçısı Türkiye'ye geldiği zaman havaalanında karşılamak için kaç kişi toplanıyor? He? Hatta ecnebi bir karı geldiği zaman İstanbul trafiği duydu, durdu. Yanlış mı biliyorum? İstanbul trafiği durdu. Kıymeti mi varmış yani fazla adamın? İsterse yüz bin kişi dinlesin. Hedeften şaşmış, topluluk haline gelmiş, paramparça bir gövde. Tahsabuhum cemiyen ve kulubuhum şetta. Ne manası var? Neye yarayacak bu?
Allah rahmet etsin Kemal, Camcı Kemal Elazığ'da altmış ile yetmiş beş arası en şiddetli zamanda Hulusi Bey'in hizmetinde bulunan kardeşti. Allah ona rahmet etsin. Kemal Başar, Camcı Kemal meşhur. Dedi ben o altmışlı senelerde dükkanlarda ders yapılıyordu. Kitap cepte taşınıyor veya kitaptan yazılmış sayfalar cepte taşınıyor. Bir dükkana gidip oturuyorlar. Hiç dersleri kesmemiş Hulusi Bey, kendi derslerini. Dükkanda oturuyorlar. Oranın esnafı toplanıyor başına. En aşağı yirmi otuz kişi oluyor. Orada ders yapıyorlar ve dağılıyorlar. <coughs> Kemal diyor, benim gayretim diyor hep böyle adam toplamaya çalışmak. Bir gün diyor dersten sonra gidiyoruz diyor, bana döndü diyor ki Kemal oğlum ne adam toplamaya çalışıyorsun? Adam bul, adam. Bir kişi getir. Bana bir kişiyle gel. İki kişiyle gel. Ne yapacağım ben kalabalığa? Kalabalığa, kalabalığa ne yapacağım ben? Camcı Kemal'in sözü. Allah ona rahmet etsin. Hulusi Bey söylemiş kendisi. İhlasın ölçü birimi. Risale-i Nur'da ihlasın ölçü birimi Hulusi. Şimdi benim bu İhlas Risalesinden rıza-yı ilahi olmalı. Neye yola çıkmış? Bediüzzaman neye yola çıkmış yani? Hedef şaşarsa yollar çoğalır. Zahiren büyümüş olur. Şimdiki gibi. Şimdi en mütevazi rakamlarla beş milyon insanın Risale-i Nur'la alakası var Türkiye'de. beş milyon insanın. En aşağı. Okumuş, talebe, dost, bilmem ne. En aşağı. Bu beş milyonun rejim nazarında beş paralık kıymeti var mı soruyorum size. He? Sadece Aczmendilerden çekiniyorlar. Çünkü biz daha hedefimizi şaşırmadık. Biz daha hedefimizi şaşırmadık. Biz gözümüzü bir noktaya dikmişiz. O da Kemalizm. Buradan gidecek o. Bu rejim gidecek. Bediüzzaman çıkış sebebi budur. Bediüzzaman oturup Mehmet Vehbi Efendi gibi bir e, tefsir tasnif etmiş değil. Elmalılı Hamdi Yazır gibi bir e, tefsir yazmış değil. Maksadı bu değil.
Allah onu bir iş için istihdam ediyor. O iş nedir? İslam dinini ortadan kaldırmaya çalışan Kemalizm dinini yeryüzünden, Türkiye'den kaldırmaktır. Yerine Hilafet-i Muhammediye'yi icra ve tatbik etmektir. İşte hedefimiz budur. Bunu kaybettiğimiz gün ne ihlas kalır, ne amel kalır, ne ilim kalır bizim için. Aczmendiler için, nurcular için. Çünkü işimiz budur. Cenab-ı Hak bizi hedefimizden şaşırmaya, işi anlamayı ve gereğiyle amel etmeyi cümlemize nasip ede.